Şu an görüntünüz değişti.
Gördüm, ayakkabıyı gördüm.
Evet, sağa dönebilirsiniz. Sağa dönün. Sağa dönün. Bir tane sandalye göreceksiniz ve tezgah orada önünde.
Ha, gördüm sizi, tamam.
Ben Evet.
Ha, gördüm, evet.
Şey, buraya doğru Bakın burada ayakkabılarımız var.
Şimdi
Ee, mesela şu ayakkabı.
Bunlar değil de yan taraftakine.
Yuvarlak bir masa var.
İleri yaptım böyle şey yaptım.
Emre, sen masanın oraya git.
Evet, böyle yan evet. Arkanıza dönmeniz lazım. Beni görüyor musunuz? Bakın karşınızdayım.
Türkiye zaten ayakkabıda kendini ispat etmiş bir ülke. Aşağı yukarı pandemi öncesine kadar her sene yüzde yirmi yüzde otuz artan bir trendle ihracatını artıran bir sektör, ayakkabı sektörü. Bütün deri ve deri mamulleri içinde. Pandemi çok kötü denk geldi. Bu artan trendi bir anda yıkıverdi. Ama biz bunu bırakmadık. Bugün Ege İhracatçı Birlikleri teknolojiye verdiği önemle Türkiye'de ilk, dünyada da ilk sanal ayakkabı fuarını ilk düzenleyen birlik. Biz inanılmaz derecede teknolojiye güveniyoruz ve teknolojinin geleceğine de inanıyoruz. Bugün mesafenin artık bir önemi olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Sanal gerçeklik bunu ciddi anlamda şu anda sağlıyor. Ayakkabı sektörünün de geri kalan bütün sektörler gibi buna adapte olması şart. Bu bağlamda özellikle Egeli ayakkabı üreticileri geçtiğimiz son dört yıl içinde dijitalde çok iş yaptılar. Ürünlerini dijitale taşıdılar. üç yüz altmış derece fotoğraf çekim stüdyoları kurduk onlara. Ürünlerini bu şekilde tanıtma fırsatı buldular. Sanal fuarlar yaptık. Dijital altyapılar oluşturduk, application'lar kurduk vesaire vesaire. Bundan sonrası artık işin hibritine döndü. Her iki tarafta olmamız lazım. Yani gerek fuarlarda olacağız, gerek sanalda da olacağız. Yani sanalı hiçbir zaman bırakmayacağız. Çünkü yeni jenerasyon buyer'ların büyük bir çoğunluğu artık seyahat etmek istemiyorlar. Uzak mesafeden nasıl onları tavlayacağımız bize kalmış. Bence bu çok iyi bir fırsat. Ee, Türkiye bugün gerçekten teknolojide çok ileride. Özellikle bu teknolojilerde, sanal gerçeklikte, yazılım sektörlerinde. Ee, bizim gibi emek yoğun sektörler yavaş yavaş bunlara giriş yapıyorlar şu anda. Ama ciddi anlamda yatırımlar var. Özellikle e-commerce konusunda da çok ciddi yatırımlar var. Yani ayakkabıyla teknolojinin büyük bir ihtimalle geleceği gerçekten çok parlak. Bundan sonra bunları geliştirmemiz lazım. Yani mevcutta kalıp ilerlememek yanlış olur.
Metaverse gibi sanal gerçeklik platformlarının şu anda bizim moda sektörlerine olan adaptasyon süreci diyoruz buna. Biraz önce onu sordum. Hani bir ürünü ne kadar sürede aktarabiliyorsunuz sanal dünyaya? Bunlar bence yavaş yavaş hızlanacak teknolojiler ilerledikçe. Bu adaptasyon süreci de geliştikten sonra şöyle çok uzakta değil, belki on yıl içinde belki bütün satışlarımızı biz bu şekilde yapıyor olacağız. Aşağı yukarı yüzde otuzluk bir ihracat artışıyla gidiyoruz iki bin yirmi bire nazaran. iki bin on dokuzun da üzerine çıktık rakam olarak. Ege zaten ihracatını Avrupa'ya yapan bir bölge. Ee, çok şükür ki şu anki yaşanan bu Rusya-Ukrayna sorunundan çok fazla henüz etkilenmedik. Ayakkabı sektörü olarak konuşuyorum. Deri konfeksiyonda etkileniyoruz ister istemez. Ee, Avrupa'dan çok fazla talep var. Taleplere yetişemiyoruz. Ben çok pozitif görüyorum bunu. Ee, Avrupa ve İngiltere bölgesinde bulunduğumuz sürece şansımız çok fazla.
Herkeste öncelikle V R gözlüklerin olması gerekiyor. V R gözlükleri olduktan sonra e, programlar aynı telefondaki gibi uygulamayı indirip ondan sonra direkt kendisini e, uygulamaya girdiğinde bizim mağaza showroom artık hangisini söylemek istersek. Çünkü bunu aynı zamanda e, hem toptan hem perakende her ikisi için de kullanabilirsiniz. Bunun bir limiti yok. Çünkü e, sanal ortamda zaten mağazada kurulmuş oluyor, ürünler de koyulmuş oluyor. Her türlü incelemeleri de yapabiliyorsunuz gördüğünüz biraz önce. E, bunu mağazacılık olarak kullanmak isteyen de kullanabilir. Toptan da kullanmak isteyen, üreticilerin de kullanmak istediği bir ortam zaten bu. Üretici olarak biz dünyadaki bütün artık müşterilerimize de ya, ya da e, potansiyel olan müşterilerimize de ulaşmak için. Çünkü pandemi döneminde e, insanlar seyahat edemediği için, yerinize gelemediği için, fuarlara gelemedikleri için ticaretler gerçekleşemedi, çok zorlandı. E, biz de bu sorunu aşmak için ve zaten çağın da e, şu an e, getirdiği artık dijital ortam, bu sanal gerçeklik ortamında biz ilk adım atmak istedik. Türkiye'de ilk adım atanlardan olduk. Ee, bizim asıl amacımız da buydu. Şu an müşterimiz, örnek veriyorum, Amerika'daki müşterimiz Türkiye'ye gelmek zorunda değil bizim ürünleri görmek için. Bunun için e, kendi gözlüklerini taktıklarında e, biz de aynı zamanda kendi gözlüklerimizi takıyoruz ve e, aynı anda mağazanın içinde bulunuyoruz. Ürünleri beraber inceleyip orada aynı zamanda konuşabiliyoruz. Tabii joystickler üzerinden iki el e, joystick ile onlarla e, aynı mağazanın içinde tur atabiliyoruz, gezebiliyoruz, ürünleri tek tek inceleyebiliyoruz. E, onun hakkında bütün bilgileri anında aktarabiliyoruz. Telefonla konuşurmuş gibi birbirimizi çok net bir şekilde duyabiliyoruz zaten. Anında yani e, özel istedikleri ürünler varsa bunu aktarmamızı istiyor, aktarmamızı istiyorlarsa çekimlerini yapıyoruz. Üç boyutlu çekimlerini yapıyoruz, taramalarını yapıyoruz ve hemen yükleyebiliyoruz. Ya bu da maksimum on dakikamızı alabiliyor. Bu aslında şu an bizim ilk defa e, açılışını yaptığımız şey. Evet, bugüne kadar kendi denemelerimiz oldu ama hiçbir müşterimize henüz denetme, denetmemiştik. E, İzmir firması olduğumuz için İzmir fuarında denemek istedik ilk bunu. E, bundan sonra da İstanbul fuarımız var. Ondan sonra aynı zamanda şimdi zaten müşterilerimize yavaş yavaş linkleri gönderiyoruz.
E, tabii birçoğu fuarlara geldikleri için şu an çok gerekli duymadılar. E, ama fuardan sonra, çünkü fuarda ürünler seçildikten sonra değişiklikler e, istiyorlar ürünler üzerinde. Biz o değişiklikleri yapıp bu ortama taşıyıp daha onlara göndermeden onlar o ortamda bunları denemiş olacaklar, görmüş olacaklar canlı canlı. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Diyorum. Evet, her tarafını e, üç yüz altmış derece görebiliyorum ayakkabıyı.
İstiyorsanız ben özetleyebilirim abi.
Yaklaştırıyorum. E, diğerini seçiyorum. Diğer ayakkabıyı.
Süper. Evet.
Sonradan gerçekten sanal ortam. E, ayakkabıyı yani gö- bir ürünü üç yüz altmış derece döndürebiliyorsun. Her yerine bak, e, bakabiliyorsun. İstediğin yerde seçebiliyorsun. Tabii ileride e, e, ula- ulaşamadığın şeyde e, ortamda her türlü şeyini, özelliklerini görebilirsin böyle ayakkabının, öyle tahmin ediyorum. Olumlu bir, yani teknolojiyi yakalamanın e, en son şeyi artık e, seviyesi diyebilirim yani. Ürünü kendine yaklaştırma, sağa sola döndürme. Bir de satıcı e, satıcıyla e, direkt e, şeyde geçebiliyorsun. Satıcı karşına çıkıyor. Oradan e, şu ayakkabı diyorsun veyahut da ben öyle tahmin ediyorum. Evet işte özelliği ne, e, veyahut da deri mi veyahut da o gibi şeyler mi onlar.